Evet. Tavuğun markasıydı Bamit. Yaptırdık kapıya güzel bir kilit. Başkan Bey'le güreşine başladı Ulaş Emlak. Milas'tan Veli Ulaş'ın Covid. Orkestra şefinin arkasında çalıyorduk flütle beraber bir ney. Covid'in de rakibi alkışlarla. Ortaklardan Büyük Başkan Veli Mın'ın Başkan Bey. Nerede alkışlar sizde? Evet kıymetli konuklar, Covid. Başkan Bey. Tunç Aydın her iki boğa sahibine başarılar diliyor. Serkan ve Ezel Bayraktar da her iki boğa sahibine başarılar diliyor. Deli Dumrul'la baş bayraklara Haziran'dan sonra talibiz diyor. Ana sponsorlarımız Ezel Osman Eymen Bayraktar. Deve güreşlerimizin baş yazarı Salil Hayır Coşkun'la aramızda. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Ardacığım hoş geldin. Milas Ziraat Odası Başkanımız yıllar